Türkiye bildiğiniz gibi Avrupa'da mobilya sektöründe önemli oyunculardan bir tanesi. Avrupa'nın ilk üçü arasındayız. Mobilya sektörüyle birlikte paralel giden bir sektör var. O da yatak sektörü. Yatak ve yatak aksamları üretiminde de Türkiye dünyada önemli bir aktör durumuna gelmiş vaziyette. Çin'den sonra ikinci sıradayız. Elbette Çin'in büyüklüğü olağanüstü. Çin'den sonra açık ara belki Çin çok önde olmakla birlikte Türkiye bu pazarın güçlü liderlerinden biri. Dünyanın pek çok ülkesine Türkiye yatak pazarlayabiliyor. Bunları konuşacağız ve şu anda stüdyomuzda Uluslararası Yatak Endüstrisi Derneği Başkanı Osman Güler var. Aynı zamanda Osman Bey Elektroteks Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Ali Bey.
Biraz kendinizden bahsederseniz bize, Osman Güler'i tanımak istiyoruz. Ee, kimdir, kariyer yolculuğunda neler vardır anlatırsan sonra yatak pazarlama ve yatak üretimine geleceğiz.
Evet. Ben bin dokuz yüz altmış iki Bulgaristan Kırcaali doğumluyum. Ee, tüm öğrenimi ve üniversite dahil e, Bulgaristan'da e, okudum ve Bulgaristan'da mezun oldum.
Kırcaali'de yaptınız.
Sofya Teknik Üniversitesi'nde mezun oldum ve kendim elektronik mühendisiyim.
Sofya'da. Hangi bölümü bitirdiniz? Maşallah.
Ee, ve Bulgaristan'da mezun olduktan sonra dört beş yıl bir e, üç bin kişi çalışan bir firmada makine enerji bölümü müdürlüğü yaptım. Ve seksen dokuz e, yılında sizin de bildiğiniz gibi asimilasyon e, döneminde, büyük göç döneminde, Todor Jivkov döneminde ben de e, yirmi, o, o göçle geldim.
Büyük bir göç politikası vardı Todor Jivkov döneminde. Evet. O göçle mi geldiniz?
yirmi yedi yaşında Türkiye'ye geldim ve e, çok çok zor şartlarda buraya geldik. Ben e, annem babam vardı. Ben bir tane oğlum, eşim de hamileydi. Ve çok zor şartlarda geldik. Hatta onu bile her anlatımda e, anlattığım e, zaman duygulanıp bunu e, simamdan bile ifade edebiliyorum ama neyse, her şey geride kaldı.
Duygulanıyorsunuz. Tabii.
İyi ki Türkiye'ye geldik. İyi ki e, e, buralarda e, bu ülkeye de hizmet verme e, imkanlarımız oldu. E, birkaç bir örnek vermem gerekiyor kendi hayatımdan sadece. Bu beni çok belki başarıların temellerinde yatan bir şey. Ben e, on beş on altı yaşlarındayken Bulgaristan'ın en büyük teknik lisesini kazandım. Ve bin altı yüz öğrencinin arasında altı Türktük sade.
Altı Türk.
Ve ilk gün, ilk derste öğretmen bana ben seni bu okulda okutmayacağım biliyor musun gibi bir kelime sarf etti ve on beş yaşında bir e, hayatta hedefi olan bir çocuk, çocuğa böyle bir şey söylemek ve çok zorluklarla oralara gelme, gelmesinde bir şey söylemek çok sıkıntılıydı ve ben belki o gün Türkiye'nin e, En iyi, nasıl diyeyim, e, en iyi milliyetçi veya en yüksek milliyetçi duygularını sahip olmuşumdur ve bu beni hayatıma, hayatımda bir yön verdi ve hayatımda e, o gün ben Türkiye için çalışacağıma söz verdim ve yirmi yedi yaşına buraya geldiğimde orada e, Bulgaristan'da hatta çok çalışma arkadaşlarıma ben Türkiye'ye gidersem çok kısa sürede bir iş sahibi olacağım ve Türkiye'yi bir yerlere taşıyabil-, taşıyacağıma söz verdim.
Allah. Çocuk. Söz ver.
Ve nitekim çok şükür Türkiye'ye geldiğimde çok, çok kısa süre, sadece dokuz ay gibi bir firmada enerji, e, elektronik bölümünde çalıştım.
Nitekim şu anda da o sözünüzü tutuyorsunuz.
Daha sonra doksan yılında kendi firmamı kurdum. Önce Güler Elektronik olarak, daha sonra doksan beş yılında Elektroteks olaraktan tekstil sektörüne de bazı hizmet, tekstil sektörüne hizmet veriyorduk. Bundan dolayı da Elektroteks diye, yani elektronik ve tekstil.
Neler üretiyorsunuz Elektroteks'te? Ne tür ürünler?
Elektroteks daha fazla tekstil sektörüne, dokuma sektörüne e, servis ve yedek parça hizmeti vermek üzere kurulan bir, bir şirket. O dönemde e, dokuma sektörüne, e, dokuma sektörüne otomatik makineler Türkiye'ye yeni geliyordu veya piyasaya yeni e, dağılmaya başlamıştı. Ve bu sektörde de servis konusunda çok açık vardı. Ben de e, o açığı kapatmak için o sektörü seçtim ve şu anda Türkiye'de birçok e, o sektöre teknik hız-, teknik servis hizmeti veren firmaların birçoğu da benden ayrılma çocuklar. Hatta ve o sektörün e, dokuma makinelerinin elektronik servis sektörünü ben yarattım diyebilirim. Hala da benim e, benden ayrılan çocuklar ve benim e, çizdiğim bir sistemlerle devam ediyorlar. Ve e, ilerleyen zamanda ben e, Bulgaristan'da okuduğum dönemde e, yazılım okudum ve çok kısa sürede yazılım okudum.
Yazılım okudunuz. Kaç yılında bu?
Makine yazılım. Bunu kaç yılında?
doksan seksen beşte yazılım okudunuz Bulgaristan.
seksen beş yıllarında. Evet, makine yazılımı, P L C, e, Türkiye'de daha P L C böyle o dönemlerde hiç tanınmaz.
Müthiş bir şey. Türkiye'de bilgisayar yoktu.
Evet, çok tanınmazken ben kısa sürede e, üniversitede dersler bile verdim.
Evet.
Kadrolu olmamakla birlikte dersler bile verdim ve doksan beş yılından sonra Türkiye'de de onu yazılım bilgilerimi, çocuklar da biraz daha büyümüştü, yazılım bilgilerimi de e, taze, tazeleme ve burada makine e, sektörüne de hizmet vermek amacıyla e, makine sektörüne yazılım ve otomasyon e, yapma kararı verdim. Ve şirketi o yönde büyütmeye karar verdim ve çok kısa sürede e, kırk beş elli tane makine üreticisine,
Yani siz Türkiye'ye geldiğinizde kod yazmayı, yazılım geliştirmeyi biliyordunuz.
evet, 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 evet.
Bu dersleri almıştınız.
Bu dersini değil, birçok e, yapmış olduğum makine ve makine ve otomasyonlarım var.
Kendinize ait yazılımınız var.
Daha böyle e, evet, patentlerimiz var.
Patentiniz var.
E, burada da e, kısa sürede kırk beş elli tane farklı e, makine üreten firmalara çok farklı sektörlerden, su arıtmadan e, nasıl söyleyeyim, otomotife vesaire tüm sektörler kırk beş elli tane firmaya otomasyon ve yazılım yapıyorduk. Sonra e, çok farklı bir şeyler gelişti. Biz bir firmada, hatta bu belki bizim yönümüzü de değiştirmiş oldu. Bir firmada e, yüklü bir miktar e, alacağımız kalmıştı.
Evet.
O alacağımı alma, o alacağımızı tahsil etmek amacıyla orada yarım kalan makineleri e, devreye alıp satıp o zararımızı karşılamak ma- manasıyla, karşılamak niyetiyle e, makine imalatına girdik. Yatak makineleri imalatına girdik ve şu anda e, şükürler olsun o sektörde söz sahibiyiz ve dünyanın en büyüğüyüz diyebiliriz.
E, Çin'den sonra en büyüğüyüz herhalde, değil mi?
Çin'de, e, Çin'den sonra e, bu bu Çin'den sonra dediğimiz konu şeyle ilgili, e, yatak sektörüne teknoloji ve yan sanayi tedarik e, e, firmalarından ilgili.
Tabii Çin ölçek olarak çok büyük olduğundan. Evet. Ancak yatak
Ben biraz önce e, söylediğim en büyüğüz dediğim konu, biz yatak sektörüne makine üreten, makine ve tesis üreten dünyanın en büyük firmasıyız veya e, hacim olaraktan da en büyüğüz, çalışan olaraktan da, inovasyon olaraktan Bursa'da iki tane fabrikamız var.
nerede tesisleriniz?
İki tane fabrikamızda da yatak üretim makineleri yapıyoruz. elli tane e, Ar-Ge çalışanımızla birlikte dünyayı e, yatak üretiminde yön veriyoruz.
Yıllık kapasiteniz nedir? Mesela kaç adet üretiyorsunuz? E, makine bazlı da söyleyebilirsiniz.
Şimdi bu böyle böyle adete çok çeşit makineler olduğu, olduğu için e, adete vurmak biraz e, çok dengeli olmaz ama aylık e, aylık altı yedi tane üretim tesisi yapıyoruz.
Peki, o zaman e, hacim olarak söyleyin.
E,
Aylık altı yedi adet yatak üretim tesisi yapıyorsunuz.
evet, evet, evet fabrika kuruyoruz veya üretim hattı kuruyoruz diyelim.
Yani fabrika kuruyorsunuz. Evet. Fabrika kuran bir fabrikasınız.
Üretim hattı kuruyoruz diyelim altı yedi tane ve yüz otuz ülkeden fazla e, ülkeye ihracatımız var ve yani rakam vermek gerekiyorsa üç milyon doların üzerinde aylık bir ihracatımız var.
Üretim hattı. Evet.
yüzde doksan sekizin üzerinde de Elektroteks olaraktan ihracat yapıyoruz. Ee, bunu da tabii yalnız değiliz. Çok güzel bir ekibimiz var, genç bir ekibimiz var. İki tane oğlum var. Ee, oğlum biri de benim gibi elektronik mühendisi, diğeri makine mühendisi ve onlarla birlikte e, çok güzel bir ekip olaraktan ve sadece çocuklarım değil, e, fabrika müdürümüz Murat Bey'den tuttuktan sonra burada e, çalışan herkesin bu konuda ve bu e, başarıda.
Peki hangi ülkelere ne kadar yatırım yaptınız? E, nerelerde ne gibi fabrikalar kurdunuz?
Biz nerelerde?
Şöyle fabrikaları bir gözünüzün önünden geçirin lütfen.
Evet, biz e, şu, mesela geçen seneyi e, göz önünde al, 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 alırsak, Geçen sene üretimimizin yüzde otuz sekizini Amerika'ya yaptık. Amerika'da da ayrı, evet.
Yüzde otuz sekiz. Peki toplam e, üretiminiz ne kadardı?
Amerika'da da
Hani dolar bazında söyleyeyim.
dolar bazında otuz milyon dolar civarında bir,
otuz milyon doların yüzde otuz sekizini Amerika'ya yaptınız.
evet.
Müthiş.
Ve aynı zamanda Amerika'da da küçük bir işletmemiz var. Bu sene gittik, o işletmeyi de e, New, New Jersey'deydi.
Orada nerede? Amerika'da?
Şu anda biraz e, o işletmeyi de büyüttük.
New Jersey'de.
Birkaç ay önce gittik, yeni e, yer kiralayıp bir tık daha büyüttük. E, Hindistan'da e, bir işletmemiz var. Bulgaristan'da bir işletmemiz var. E, Brezilya ile e, diğer e, Brezilya ile Belçika'da da e, belli bir küçük e, işletmelerimiz var. Biraz bütün e, dünyaya yayılmaya çalıştık ve tabii e, takibi zor oluyor ama e, bunu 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 Türkiye için yapmaya çalışıyoruz.
En büyük rakipleriniz kimler? Uluslararası arenadaki, uluslararası arenadaki şirketler olarak soruyorum.
Biz şimdi biz şimdi rakip deyince rakip rakip deyince biz e, şirket vermem doğru olmaz ama evet şimdi şimdi İtalyanlar bu sektörde, makine sektöründe, tüm sektörlerde olduğu gibi makine sektöründe iyi ama biz şöyle e, çok iyiyiz.
Yani mesela Almanlar mı, İtalyanlar mı? Makinede onlar çok iyiler.
Onlar belirli bir e, at, mesela yatak üretim tesisi dedikten sonra çok çeşit makine var. Biz e, iki yüz elli çeşide yakın makine üretiyoruz. Yani belirli firmalar, belirli bir e, kısımlarda iyi e, firmalar var ama biz her şeyi bir her şeyi bir e, noktada yüzde doksan beş doksan sekiz gibi e, makinelerin kendimiz üretiyoruz.
Siz her şeyi üretiyorsunuz. Yani yatak endüstrisinde kullanılan bütün makineleri neredeyse üretiyorsunuz. Yüzde doksan sekizini.
Evet, evet. Ve e, bir de söylemek gerekiyorsa aklıma gelmişken söylemiş olayım. Bir de bir iddiamız var. Yatak sektöründe e, bir robotla bir camı, bir e, saçı veya diyelim ki bir e, cisimi, sert bir cisimi taşımanız e, kolay ama e, yatakta tüm ürünler çok yumuşak olduğu için ve vakumlama gibi bir e, şeylerin olmadığından dolayı yatak sektörüne şu ana kadar robotların çok e, girebilmiş değil. Biz ilk defa e, dünyada robotlara robotlara e, yatak üretimine başlattık ve iddiamız kısa sürede komple yatak üretim tesisi, karanlık yatak üretim tesisi yapmak ve bunun da ilk üç, sıfır, evet, bunun da bunu da beş altı aşamaya böldük.
Robotları soktunuz. Yani sıfır insan modeliyle çalışmaya,
İlk üç aşamasını e, gerçekleştirdik ve şu anda üç aşa, ilk üç aşamasını e, çalışan yirmi taneden fazla fabrikamız var ve dördüncü aşamada neredeyse bitmek üzere ama hızla bu konuyla ilgili çalışıyoruz ve e, bunu da gururla bizim e, şirketin başarısından fazla Türkiye'nin başarısı gibi görüyoruz ve Türkiye'nin bayrağını e, layıkıyla taşımaya çalışıyoruz.
taşımaya çalışıyoruz. Peki robotları da kendiniz mi yapıyorsunuz yoksa robotları alıyorsunuz?
Yok, robotları bir bir birçok e, konu, robotları genelde e, Yaskawa kullanıyoruz.
Nereden alıyorsunuz?
Çok fazla isim vermek istemiyoruz ama Yaskawa robotları kullanarak e, onlara e, robottan ziyade bunun e, gripper sistemleri çok önemli ve gripper sisteminin üzerinde de çok yoğun bir çalışmalar e, yapıyoruz.
Yaskawa, Japon.
Evet.
Peki e, robotları üretebilecek duruma ne zaman gelirsiniz? Çünkü sizde o istidadı görüyorum ben.
Şimdi tabii ki robotları da e, üretebiliriz. Robotlarla e, orada da çok büyük bir e, sıkıntılar yok. Ama e, biz e, birey bir kısımdan ziyade biz toplu bir üretim tesisi yapma hedefindeyiz.
Evet.
Yani her şeyi, her noktayı, her e, civatayı kendimiz üretme gibi bir şeyinde değiliz.
Elbette, tabii.
Ama e, şu anda elli beş bin metrekareye yakın bir üretimimiz alan var ve e, ana hedeflerimizden biri mümkün olduğu kadar dışarıda fason hiçbir şey yaptırtmadan her şeyi kendi bünyemize alma.
Her şeyi kendi bünyenizde üretmek.
Neden kendi bünyemize alma? Daha fazla para kazanmak amacıyla değil, kalitemizi daha yüksek seviyelere getirmek amacıyla her şeyi kendi bünyemize almak için çabalar gösteriyoruz ve ciddi de bir yatırımlar yapıyoruz.
Son sorum.
Evet.
Son sorum, son iki dakika. Bir fuarınız var yirmi sekiz Eylül'de.
Evet, ben ben burada daha fazla e, Elektrotex'i anla, anlattım. Birkaç kelimeyle e, bizim e, dernekten de bahsetmiş olayım. E, biz birçok kişi bizi karıştırıyor. Yatak e, e, Uluslararası Yatak Endüstrisi Derneği Başkanıyım ama biz yatak üreti, üretici değil, yatak üreticilerine teknoloji ve ham madde sağlayan bir e, derneğiz.
Derneği.
Bu Türkiye'de bu, e, bu sektöre hizmet veren yüz seksene yakın bir firma var ve e, bunlar e, birçok e, ülke ülkemizde birçok kişinin bilmediği bir alan ama çok ciddi ve büyük bir alan. üç milyar doların üzerinde cirosu olan bir e, alan ve e, bunlar resmen iki milyar, iki milyar, iki milyar, iki, iki milyar dolar, iki milyar dolardan, iki milyar dolardan fazla bir e, ihracata sahip ve yirmi beş bin kişiden fazla e, çalışanı olan bir şey, e, bir sektör ve biraz önce sizin de söylediğiniz gibi Çin'den sonra biz e, dördüncü, beşinci yerlerdeydik ama derneği oluşturduğumuzdan sonra ciddi bir e, aramızda sinerji yaratarak, birbirimize yardımcı olarak ve fuarları da e, buralara katarak, tüm fuarlarda çok aktif roller alarak bunu Türkiye'yi e, dördüncü, beşinci yerlerden ikinci yerlere taşıdık ve şu anda biz hangi e, sektörel fuara gidersek gidelim resmen Türk, Türk rüzgarı esiyor diye söyleyebilirim.
Türkiye'nin payı nedir mesela burada? Bu üç milyar dolardaki payımız çalışanı var. İkinci sıraya geldik. Esiyor.
Kendileri de birkaç ay önce Amerika'daydık. Amerika'daki birçok müşterimiz bile ne var fuarda deyince bir Türk rüzgarı var diye söylüyorlardı. Bu da bizi gurur, gururlandırıyor ve heyecanlandırıyor.
Peki.
Evet.
Çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen. Ee, birazdan kapatacağız. Ee, Osman Güler'le konuştuk. Uluslararası Yatak Endüstrisi Derneği Başkanı.
Türkiye dünyada şu anda Çin'den sonra ikinci sırada yer alıyor ve dünyanın pek çok ülkesinde Türk ürünleri pazarlanmaya başlıyor. Biraz önce söylediği gibi artık dünya yatak endüstrisinde bir Türk rüzgarı esiyor. Şimdi reklamlar.